Merhaba arkadaşlar, Son Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lisans, ön lisans ve ortaöğretim K P S S için bilginizi test edeceğiniz yeni bir genel kültür yolculuğuna çıkıyoruz. Farklı alanlardan özenle seçmiş olduğum yirmi adet soruyla karşınızdayım. Hazırsanız zihninizi çalıştıracak ve hedefinize bir adım daha yaklaştıracak olan bu bilgi dolu dakikalara hep birlikte başlayalım. Birinci sorumuz: İlk Türk devletlerinden Göktürklerin başkentinin adı nedir? Cevap: Ötüken. Ötüken, Orhun yazıtlarının dikildiği, Türk devletlerinin kurulduğu ve Hunlardan itibaren Türklerin ilk yurdu olarak kabul edilen bir şehirdir. Tarihin bilinen dönemlerinden beri Türklerin kutsal merkezi olan bu topraklar bolluk ve bereketin sembolüdür. İkinci sorumuz: Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Diyanet İşleri Başkanı kimdir? Cevap: Mehmet Rıfat Börekçi. Mehmet Rıfat Börekçi, işgale karşı Ankara Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni kuran, Kurtuluş Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının yanında duran bir din bilginidir. Üçüncü sorumuz: iki bin yirmi dört yılında Avrupa Akdeniz Spor Başkenti seçilen şehrimiz hangisidir? Cevap: Alanya. Dördüncü sorumuz: UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alınan ilk Türk eseri hangisidir? Cevap: Divriği Ulu Cami ve Darüşşifası. Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlı Mengücek Beyliği döneminde inşa edilmiştir. Ulu Cami, Süleyman Şah'ın oğlu Ahmet Şah tarafından, Darüşşifa ise eşi Melike Turan Melek tarafından yaptırılmıştır. Yapımına bin iki yüz yirmi sekiz yılında başlanıp bin iki yüz kırk üç tarihinde tamamlanan yapı kompleksinin baş mimarı Muisoğlu Ahlatlı Hürrem Şah'tır. Beşinci sorumuz: Osmanlı'da ilk modern nüfus sayımı hangi padişah zamanında yapılmıştır? Cevap ikinci. Mahmut. Bu sayımın temel amacının vergi mükelleflerinin belirlenmesi ve yeni kurulacak orduda askere alınacak kişilerin tespit edilmesi olarak belirtilmiştir. Bahsi geçen dönemde bu iki kategoriye girenlerin neredeyse tamamı erkeklerden oluşuyordu. Altıncı sorumuz. Osmanlı'da yedi yıl süren ve büyük kaçkın olarak nitelendirilen olaya sebep olan gelişme nedir? Cevap Celali isyanları. Osmanlı idaresinden memnun olmayan zümrelerin ve Şii eğilimli Türkmen gruplarının Safevilerin de tahrikiyle devlete baş kaldırmaları şeklinde ortaya çıkmış. Celali isyanları sonucunda tarımsal üretim azalmış, taşrada güvenlik sorunları yaşanmış ve köy, köyden kente göçler artmıştır. Yedinci sorumuz. İlim Çin'de de olsa alınız hadisinin anlamıyla örtüşen Türk eğitim anlayışını başlatan lider kimdir? Cevap Mustafa Kemal Atatürk. Sekizinci sorumuz. Türkiye'de ilk televizyon yayını hangi kurum tarafından gerçekleştirilmiştir? Cevap T R T. Türk televizyon tarihinin ilk yayını otuz bir Ocak bin dokuz yüz altmış sekizde Türkiye Radyo Televizyon Kurumu tarafından yapıldı. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin girişimleriyle gerçekleşen bu yayın siyah beyaz olarak ekranlara geldi. Dokuzuncu sorumuz. Milli mücadele yıllarında çıkarılan ve Mustafa Kemal'in yazılarının da bulunduğu gazetenin adı nedir? Cevap İrade-i Milliye. İrade-i Milliye, İtilaf devletlerinin işgallerine karşı bin dokuz yüz on dokuzda Anadolu'da başlayan Kurtuluş Hareketi'nin ilk yayın organı olarak Sivas'ta çıkarılan gazetedir. Gazetenin çıkarılmasına Sivas Kongresi'nde karar verilmiştir.
Onuncu sorumuz. İlk Türk deniz haritasını çizen Kitab-ı Bahriye adlı eseriyle tanınan Türk denizci ve kartograf kimdir? Cevap Piri Reis. On birinci sorumuz. Selçuklu Devleti'nde eğitim öğretim kurumlarını denetleyen ve müfredatı belirlemekle görevli devlet yetkilisine ne ad verilirdi? Cevap Müderrisbaşı. On ikinci sorumuz. Türkiye'de köy enstitülerinin kurucusu olarak kabul edilen ve köy enstitüleri yasasını çıkaran dönemin Milli Eğitim Bakanı kimdir? Cevap Hasan Ali Yücel. Köylerde yaşayan ve ilkokul mezunu vasfı taşıyan çocukların köy enstitülerinde eğitim görüp tekrar yaşadıkları köylere dönerek öğretmenlik yapması amaçlanmıştır. On üçüncü sorumuz. Tek millet, iki devlet sözüyle bilinen ülke hangisidir? Cevap Azerbaycan. Bu kavram Azerbaycan'ın bu alandaki resmi tutumunun temelini oluşturmaktadır. Orijinal sözün Azerbaycan'ın eski Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev'e ait olduğu düşünülmektedir. İfade Bahtiyar Vahapzade'nin bin dokuz yüz doksan bir yılında kaleme aldığı Azerbaycan Türkiye isimli şiirinde geçmektedir. On dördüncü sorumuz. iki bin dört yılında Birleşmiş Milletler Sekreteri Kofi Annan tarafından ortaya atılan Annan Planı hangi sorunla ilgilidir? Cevap Kıbrıs sorunu. Annan Planı, Türk ve Rum kesimleri halinde bölünmüş Kıbrıs adasının bağımsız bir devlet olarak birleştirilmesini öneren Birleşmiş Milletler Planı'dır. On beşinci sorumuz. Hangi olay sonucunda T B M M Kuvayi Milliye'yi kaldırarak düzenli orduyu kurmuştur? Cevap Gediz Muharebeleri. Gediz Muharebeleri, Umum Kuvayi Milliye Komutanı olan Mirliva Ali Fuat Paşa ile Kuvayi Seyyare Komutanı Çerkez Ethem'in Yunan işgaline karşı bin dokuz yüz yirmi yılının Ekim ayı sonunda yaptıkları harekattır.
on altıncı sorumuz. Üçüncü Dünya ülkeleri de denilen Bağlantısızlar bloku, Doğu ve Batı blokları dışında kalan yeni bir bloktur. Bu hareketin temelinin atıldığı konferansın adı nedir? Cevap: Bandung Konferansı. Endonezya'nın Bandung kentinde on sekiz yirmi dört Nisan bin dokuz yüz elli beşte toplanan ve o dönem bağımsızlığını yeni kazanan Asya Afrika devletlerini bir araya getiren konferanstır. on yedinci sorumuz. Soğuk Savaş döneminde Batı blokunun S S C B'nin yayılmacı tehdidine karşı etkili bir askeri işbirliği oluşturabilmek adına kurmuş olduğu kuruluşun adı nedir? Cevap: NATO. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü dünyadaki en önemli uluslararası kuruluşlardan biridir. Politik ve askeri bir ittifak olan bu örgüt Avrupa ve Kuzey Amerika'dan otuz iki ülkeyi bir araya getirir. Bu ülkeler bir araya gelerek güvenlik ve savunma konuları üzerinde danışmalarda bulunurlar ve işbirliği yaparlar. on sekizinci sorumuz. Osmanlı Devleti'nin ilk modern askeri okulu olan Mühendishane-i Berri Hümayun hangi padişah döneminde açılmıştır? Cevap üçüncü Selim. Mühendishane-i Berri Hümayun İstanbul'da bin yedi yüz doksan beş yılında kurulan Osmanlı ordusu için topçu ve istihkam subayı yetiştiren askeri okuldur. üçüncü Selim döneminde yeniden yapılanmanın en önemli kurumlarından birisi olmuştur. on dokuzuncu sorumuz. Dini ve ekonomik nitelikli Türkmen isyanıdır. Anadolu'daki ilk toplumsal nitelikli isyan olarak da kabul edilen bu isyanın adı nedir? Cevap: Baba İshak.
Baba İshak isyanının en önemli nedeni Moğol korkusundan dolayı yurtlarını terk, terk etmek zorunda kalan Türkmenlerin Güneydoğu ve Anadolu'ya göç etmeleridir. Kalacak yer bulma konusunda büyük problemler yaşayan Türkmenler Anadolu Selçuklu Devleti'nden bu soruna bir çözüm bulmasını istemişlerdir. yirminci ve son sorumuz. Anadolu'nun İslami döneme ait en eski şifahanesi olan ve dünyanın ilk tıp fakültesi kabul edilen yapının adı nedir? Cevap: Gevher Nesibe Darüşşifası. Gevher Nesibe Darüşşifası'nı Anadolu Selçuklu hükümdarı birinci. Giyaseddin Keyhüsrev kız kardeşi için yaptırmıştır. Günümüzde Tıp Tarihi Müzesi olarak kullanılmaktadır. Evet sevgili arkadaşlar, bilgi dolu bir bölümün daha sonuna geldik. Umarım hem eğlenmiş hem de yeni şeyler öğrenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüş ve önerilerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda tekrar buluşmak dileğiyle hoşça kalın.